Türkiye'de bir ilk olan pastırma kebabı için Pastırma Adası'na geldim. Bu mekanda her şey taze taze hazırlanıyor. Üstelik ne yediğinizi bilin diye mutfakları açık mutfak konseptli. Kayseri mutfağının olmazsa olmazları da geldi.
Efendim bir kaşığa 40 tane sığan geleneksel Kayseri mantısı. Yanında salatamız, kokusuz çemenimiz, tulum peynirimiz ve turşumuz ikram. Mantı yoğurtsuz ve sumaksız olmaz. Bu şekilde fiyatı 300 TL. Yine Kayseri mutfağımızdan yağlamamız, yanında salatamız ve diğer mezelerimiz ikram. Fiyatı 380 TL. Kağıtta pastırmamız. Pastırmalarımız kendi üretimimiz.
Çok güzel gözüküyor Hakan abi.
Kağıtta pastırmamız 380 TL. Ve kendi geliştirdiğimiz Kayserimize has ürünümüz olan pastırmadan pastırma kebabımız. Fiyatı 450 TL, yanında salatası ve diğer mezeleriyle birlikte.
Bu lezzet yemekleri hem içeride hem de dışarıda yiyebileceğiniz rahat ve konforlu oturma alanları, taze taze sucuk ve pastırma alabileceğiniz şarküteri bölümü, isterseniz baharat veya dilerseniz gurme ürünler. Efendim ben Pastırma Adası'nı çok sevdim. Size de tavsiyemdir. Şimdiden giden herkese afiyetler olsun.